Merhaba arkadaşlar, ben Nopiee ve bugün sizlerle beraber FNAF Simulator oynuyoruz. Ee, diğer videoda şey demiştim, FNAF iki oynamamı istiyorsanız işte like atıp abone olun. Siz de yapmışsınız, ee, güzel bilgi gelmiş. O yüzden ben de e, FNAF ikiyi şu anda yapacağım.
Shawty, then I'm mm-hmm. I can get this money, I can count it like.
Hemen şunları açalım. Bu arada biraz e, gripim, yani hasta gibiyim. O yüzden kusura bakmayın, yani sesim biraz farklı gelebilir. O zaman iyi seyirler arkadaşlar. Bakalım bu FNAF iki nasılmış? Evet, nerede uyandık? Hiçbir şey gözükmüyor. Evet, Bonnie'yiz biz şu an. Yalnız hiçbir şey göremiyorum ben ha. Nereden gideceğiz abi ya? Bir yerlere gittik ama ben neredeyim? Aa, Chica var burada. Ha, Chica var arkadaşlar. Kameraya yakalandım. Aha. Evet, güvenliğimiz orada arkadaşlar. Evet. Güvenliği ağzına tüküreceğiz güvenliğin. Şu an kameraya bakıyor. Ee, yanına gittim ben şu an. Basitmiş. Evet, bayağı basitti. Şimdi çık. Ha, Mangle. Mangle'daymışız lan. Okey. <coughs> Bayağı kolay öldürdük bu arada. Neyse, benim de işime gelir zaten. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup e, videoya like atarsanız sevinirim. E, FNAF üç şeyinin gelmesini istiyorsanız bölümünde. Evet, şu anda Mangle'ız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Casper yüzünden kesmek zorunda kaldım videoyu. Casper susar mısın acaba? Burada video çekiyorum ben. Hayır, ya da kameraya yakalandım. Lanet olsun. Evet, ulti attım şu an, e, büyüdüm. Şu anda güvenliğin oraya doğru gidiyorum galiba. Aha, evet, güvenlik burada arkadaşlar. Şimdi güvenliğin oraya doğru gideceğim. İşte puan, puanımız varmış. Puan alalım. Alamıyorum. Neyse. Güvenliği bitirelim. Hemen öldürelim. beşe kadar olduğumuz için olmuyor. Evet, şimdi güvenlik. Abi bu çok basit lan. Bayağı basit he bu. Hemen play, Vanilla, FNAF iki, FNAF üç. Sadece Springtrap varmış burada. FNAF dört e, var. Future Location falan. Onları çok bilmiyorum da. Şimdi Toy Bonnie olacağız. Kamerada gözüktük. Gözüksek ne olacak abi sanki. Allah Allah.
He, havalandırmadan gireceğim. Bu sefer havalandırmadan gireceğiz. Bakalım ne olacak? Bizi öldürebilecek, aman bizi şey yapabilecek mi? Kamerada gördün. Aa. Merhaba, ben geldim. Basit. <laughs> Çok basitti. Ee, bir de Chica kaldı arkadaşlar. Chica'yı da hemen yapalım. Sonra bitirelim videoyu. Çok uzun olmasını istemiyorum yani. Siz de sıkılmayın. Evet. Çok güzel. Chica olduk. Elimizde pan cupcake var. Bu, bak bu diğer FNAF birde yoktu. Burada var. Evet, ulti. Ne yapacağız? He, burada durduracağız. Evet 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 arkadaşlar bakın cupcake gidiyor. Cupcake'e bakın. Gidiyor gidiyor gidiyor, bak öldürecek. Aha, patladı lan. Patladı ama ne oldu? Öyle bir şey, bir şeyler oldu. Kamera aktif. Evet, şimdi Cupcake nerede? Aa! Maske giydi lan. Bak şerefsize bak. Aha gördü. Puy, gördü bizi ya. Bir şey olmaz. Şuradan hemen havalandırmadan girelim. Ve güvenli öldürelim. Kapat lan şu kamerayı. Heh. Evet. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Aha gördü yine. Olsun, sıkıntı yok. Cupcake, cupcake. Gidemiyor mu cupcake? Ya abi. Şu an kamerada değil. Selam. Tamam, bu sefer oldu. Lan nasıl? Ya yürü git ya. Bu sefer arkadaşlar soldan gideceğim. Soldaki şeyden. Havalandırmadan. Çünkü zaten genelde soldan geliyor ya, değil mi? Aha gördü. Pap, cupcake gidemiyor mu? Güzel, geçtik. Hiç geçemeyeceğim zannettim. Demek ki soldan gitmek gerekiyormuş ya. Unuttum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, bu bölümümüzde bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. E, bir dahaki videomuzda FNAF dört ve FNAF üç oynayacağım. E, umarım Ee, diğer serideki gibi buna da güzel bir ilgi gelir. Dediğim gibi eğer isterseniz beğenirseniz ya hemen hafta içi çekeceğim videoyu. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.